Nereye geldik be? Siz hiç hayatınızda böyle bir sınır gördünüz mü?
Ee, burada beni bir tane köpek ısırdı.
Şöyle bir tomar para ödüyoruz. kırk bin peso ödüyoruz. Kişi başı yirmi bin peso. Günaydın, günaydın canlarım benim. Oğuzhan abimle.
Günaydın anneciğim.
<laughs>
Günaydın. Tabii size günaydın, bize değil. Biz çünkü uyumadık.
Baba biz neler yaşadık ya. O neydi öyle ya? Hani bilir misiniz? Hani yatarsınız, babanız sizi sahura kaldır ya. Kalk oğlum kalk kalk sahura hadi hadi yemek. <laughs> Yaparsınız ya. Aynen öyle olduk ya. Ya Oğuzhan abim yanımda, beni dürtüler, uyandım. Gözümü şöyle bir açtım. Yukarıda bir adam bana böyle bakıyor. Arabaya doğru yaslanmış. Karşımda da silahlı bir güvenlik. İkisi de ama tek kelime etmiyor. Sadece bakıyorlar bize. Dedim oğlum ne oluyor, bizi alıp götürecekler mi? Sonra hepimiz uyku sersemiyiz tabii. Birbirimizle konuşmak istiyoruz. Kimse kimsenin dediğini duymuyor. Kimse ağzından ne çıkarıyor belli değil. Oradan çıktık. Shell istasyonuna geri döndük. Ben bana uyku tutmuyor artık. Oğuzhan abim de öyle. O zaten bildiğiniz gibi her zamanki gibi edit yapıyor. Ama şu garibanlara bakar mısınız? Bakın. Bakın bak. Burada bir Furkan var. Yatıyor kendisi. Şöyle yorgana sarılmış, bacakları üstü açık bir şekilde. Sonra burada Ramazan'ımız var. Sırtını duvara yaslamış, güvene almış. Ama burada arabalar geçiyor. Ve sıkıntılı bir bölge değil. Yani güvenilir bir bölge. Şöyle bir otobüse bakın. Eski yapım Paraguay plakalı. A K H dokuz yüz seksen bir. Vay be. Böyle bir otobüs her zaman görmek istemişimdir. Mükemmel duruyor. Yani etrafta hiç böyle serseri tipli insanlar yok. Güvenilir. O konudan, e, o konu açısından burada sıkıntı yaşamıyoruz. Birazdan e, ayrılacağız yine. Oğuzhan abiyle ben Salta'ya geçeceğiz direkt. Ramazan'la e, Furkan da muhtemelen yine otostop yaparak geçmeyi planlıyorlar. Baba otostop çok güzel ama bütün eşyalarım kirli. Yıkayamadım. Üstümdeki e, şey kazak mahvoldu. Altındaki tişörtü zaten dört beş gündür giyiyorum. E, her iki üç güne bir duş almaya başladım. E, çünkü öyle bir şeyim yok, fırsatım yok almak için. Sosyal hayatımız sıfırlandı. Hiçbir insanlarla konuşamıyoruz. E, gezmek istediğimiz yerleri de gezemiyoruz. Hep otostop çekmekten. Dedim artık tamam, otostopun bir tadını aldık. Bir mola yapalım. Bir gezelim, bir Salta'yı görelim. Gölleri, doğayı, dağları, hostelle kalıp arkadaş edinelim, sohbet edelim, turistlerle tanışalım. Sıkıldık be. Bir molaya, bir molaya. Buradan sonra e, yavaştan toparlanıp sınıra, sınırdan da direkt Arjantin'den otobüste Salta'ya doğru yola çıkacağız Oğuzhan abimle. Kendisi yine hala edit yaptığı videoyu gözden geçiriyor. Adam profesyonel ya, profesyonel. Sanat aşığı, sanat aşığı. <laughs> Şu an bizim vücudumuz taş. Yani şöyle taş, betona yatmaktan, taşların üstüne yatmaktan belimi, sırtımı, ensemi, hiçbir yerimi hissetmiyorum. Her yerim tutuldu. Yani böyle dikili taş gibi şöyle yürüyorum ya.
Var mı Bolt?
Arkadaşlar ikisi daha uyku sersemi. Ramazan'la Furkan kendilerine gelemedi. Ama biz Oğuzhan abiyle ikisini terk ediyoruz. Başka bir şehirlere, başka bir yelkenlere atılmaya çalışıyoruz. Şöyle Furkan'ını bir öpeyim böyle böyle. Oh oh. Hadi görüşürüz beyler. Kendinize iyi bakın. Burası kalabalık olmaya başladı. Furkan, şu pozisyon kardeşim çok çekici. İnsanları kendine çekiyorsun, dikkat et. Allah'a ısmarladık, kendinize iyi bakın beyler.
Hadi gel.
Hadi vamos. Güzelim Arjantin'im. Geliyorum be. Ulan Arjantin. Seni özleyeceğimi hiç düşünmemiştim ha. Geliyorum. Arkadaşlar Uber'e bindim. Yolculuk bir buçuk saat gösteriyordu sınıra kadar. Abi ne ara uyudum, ne ara, vallahi billahi beş dakikaya varacağız. Bir buçuk saattir uyuyormuşum ya. Şu an şöyle bir ortama geldik. Neresi burası Oğuzhan abi? Kaçırdılar mı bizi ya?
Bir şey diyeyim mi? Şey çok ilginç ya. Şu an herhalde sınır kasabası gibi bir yerdeyiz. Bak hep market var. Hep yan yana marketler var.
Aynen.
Hiç dükkan atlamıyor. Bir de petrol satıyorlar aynı zamanda. Yani
Çok tuhaf bir şey ya. Filmlerdeki gibi yemin ederim böyle kartellerin, kartellerin bulunduğu bölgeler gibi böyle eski evler.
kaçakçı
Hala Paraguay'dayız ama Paraguay'ın köylerinde görmedik demeyiz. Şöyle bu tarz. Vay be. İyi ki uyanmışım ha.
bunlar muhtemelen
Burayı da uyanmasaydım üzülürmüşüm.
bunlar muhtemelen kaçakçı falan da olabilirler bak. Ben bu evleri gördüm. E- evlerin arkasına bak, dikkat et.
Ha. Vay kaşmertolar ha.
Ulan var ya.
Buradan mal çalacaklar, sınırda satın ha.
Aynen.
Lan belki benim Brezilya'da terliğimle havlumu çalmışlardı. Burada bulabilir miyim? Bak şöyle kamerayı sıkı tutmak lazım da birden hop diye alıp kaçmasınlar. Şöyle ortama bak baba ya. Hadi baba sen de devam et Uber şoförü. Ne saçma sapan bir araba kullanma şeklin var senin ya. Vallahi benim midemi bulandırdı demin. Sabahtan beri tak tuk tak tuk çok sallıyor arabayı ya.
Sallıyor ya.
Şöyle bak, protein, bu protein tozları bile satıyorlar. <laughs> Neyse birazdan bak bak petrol.
Petrol ama ya. Hep petrol görüyorum. Hep petrol görüyorum.
Aman aman. Ne diyor? Dizeli altı bin yedi yüz Guarani'den satıyor. Dizeli altı bin yedi yüz Guarani.
yedi bin küsür şeyler.
Benzin istasyonlarından biraz daha ucuzdan satıyorlar.
yedi bin sekiz yüz seksen bir.
İçine muhtemelen biraz su katıyorlar. Ah. Ama öyle bir yere geldik ki şöyle sınıra getirdi. Şöyle yıkık dökük otobüsler var. Şöyle köydeki, mahalledeki e, kahve, kahveler gibi dayılar oturuyor. Yağlardı, mağlardı, şampuan, deterjan her şeyi satıyorlar.
Baba biz nereye geldik be? Ana tiplere bak, yemin ederim tam böyle Meksika filmlerindeki gibi, hani böyle kaçak sınırdan insanları götürürler ya. Oradaki tipli insanlar ve öyle bir ortam var şu an ya. Ama buradan gidiyoruz da bu nasıl bir sınır ya? Şöyle dur, çantanın yarısına kadar kameraya sokacağım arkadaşlar. Ama şu ortama bak ya. Normal değil. Ama şu an hayatımda ilk defa böyle bir ortamdan e, e, ülke değiştireceğim. Paraguay'dan Arjantin'e geçeceğim. Yani umarım zaten bu kadar insanların içinde başımıza bir şey geleceğini düşünmüyorum. Şöyle kaçak parfümler satıyorlar. Şuna bak, yan yana bu kadar parfümcü, şampuancı, kosmetik ürünleri satılır mı ya? Yani A V M'lerde bu kadar çeşit yok. Ve ne kadar yürüyeceğiz çok merak ediyorum sınıra kadar. Bir de köpeğimiz var, bekçimiz. Fazla bulaşmayalım. Ee, yol bitti, ne yapacağız şimdi? Yol bitti, ne yapacağız şimdi? Al işte, internetimiz yok. Ne taraftan gideceğiz bilmiyoruz. Ya soldan ya sağdan. Sağ çok boş duruyor. Sol daha çok insan yoğunluğu var. Bence soldan gidelim. Hayatımda ilk defa kapalı çarşı, kapalı çarşıdan ülke değiştiriyorum. Şöyle bir bölgeden geçiyorsunuz. Şu ileride çıkışta gördüğünüz köprüden karşıya geçip Arjantin'e varıyoruz. Siz hiç hayatınızda böyle bir sınır gördünüz mü? Vallahi yorumlara yazın, çok merak ediyorum. Şu an çok şaşırıyorum. Bakın, köprünün şu tarafında direkt başında yukarıda e, Paraguay bayrağı var. İleride de Arjantin bayrağı var. Şöyle köprüden geçerken e, ülkeyi değiştiriyorsunuz. Mükemmel bir şey ya. Şuna bakın ya. Ortada böyle hiçbir şeyin içinde. Dayım takım elbiseyle yanmıyor musun be? Şöyle. Görüşürüz Paraguay. Hola Argentina. <laughs> Geldik baba, Arjantin'e girdik ya.
Evet.
Ya hala çok şaşkınım. Böyle gümrük mü olur? Böyle giriş mi olur? Aa, polis çekme diyor, asker çekme diyor. İyi tamam, kapatalım. Arkadaşlar şimdi geldik Arjantin tarafına. Abi öyle bir kontrol vardı ki gümrükte. Sanarsın Amerika'ya giriyoruz ya. Böyle Oğuzhan abinin çantasını, çantasını açtı, içerisindeki malları kontrol etti. Kamera gördü, kadın sanki hayatında kamera görmedi. Bu ne diyor? Benim pasaporttaki ülkeyi tanıyamadı adam. Bakıyor da bakıyor, üç dört kişiyi topladı. Dedim Avusturya dedim. Avusturya dedim. Aa öyle mi falan filan yaptı. Sonra dedi uyuşturucu kullanıyorsunuz mu? Dedim no, no. Böyle bağırıyoruz yüksek sesle. Adam dedi tamam tranquilo.
<laughs> Tamam dedi, pasaportu verdi. Şimdi Arjantin bölümüne geldik. Yürüyerek yirmi iki dakikalık mesafemiz var Western Union'a. Direkt nakit para çekeceğiz. Çünkü burası Paraguay veya, veya Brezilya gibi değil. Buradan nakitle daha çok avantajlısınız. Kartla ödediğinizde hep iki, iki katı fiyat çekiyorlar. Çünkü e, devlet kurundan bozuyorlar iki yüzden. Ama Western Union'dan aldığınızda doları, euroyu dört yüz küsürden bozuyorlar. Bunu zaten bir önceki Buenos Aires videolarında Cordoba'da e, defalarca söylemiştim. Yine de aklınızda bulunsun. E, güncelleyeyim. Şu an hatta kur ne kadar olmuştur Allah bilir. Şöyle yürüyelim. Vallahi sanayi bölgesi mi burası, köy mü, kasaba mı çözemedim ya. Ama muhtemelen burada çok kaçakçılık oluyor. Havalimanında bile böyle sıkı kontrol yoktu yani. Gracias hermano. Şimdi bir Western Union'a gidelim. Gizli bir şekilde, e, kameraları, telefonları göstermeyecek şekilde. Yoksa birisi akla, arkamıza takılır tenha yerlerde tak çıkar bıçağı, hop ver kamerayı. Böyle işlere gelemeyiz biz. <laughs> Arkadaşlar şimdi başımıza ne geldi inanmayacaksınız ama Oğuzhan abi şu ileride beyaz bir tane orta boyutlu bir köpek vardı. Oğuzhan abi yürürken arkadan poposunu ısırdılar. Bir göstersen oraya.
Popo deme de.
Popo işte ya, kalça.
Şurası ya.
Göster göster. Şimdi bir bant bulduk. Benim e, ilk ilk yardım <laughs> ilk yardım ilk yardım çantası vardı.
Burası. Daha açma anasını satayım sen de ya. Şöyle bu kadar. Mamereme giriyor.
E, bunu alkolle bandırıp orayı bir desinfekte ettik. Yara bandıyla yapıştırdık. Şimdi hastaneye gideceğiz. Çünkü Oğuzhan abimiz maalesef aşı vurup vurmadığını hatırlamıyor. Muhtemelen ağrı kesici antibiyotike verecekler.
Meksika'da köpek ısırdı. Şey, Arjantin'de.
Arjantin'de. Bak kafa gitmeye başladı mı? Ve sokakta at da gidiyor. At da geziyor. Böyle de bir şehir yani.
Böyle bir yerde o köpek nasıl bir şeydir tahmin
Baba dediğim gibi ağrı kesici antibiyotik verecekler muhtemelen.
ya antibiyotiğim var aslında yanımda ama
Üzerine bir de tetanus, tetanus aşısını da vururlar sana. Sonra zımba gibi olacaksın yani. Sıkıntı yok. Rahat ol.
ya şeyde sıkıntı yok da işte o köpek kuduz mu değil mi o kafamı karıştırıyor.
Abim kuduz olsa bile tamam aşısını vuracaksın, geçti bitti. Şu an yapabileceğimiz en iyi işlem hastaneye gitmek, hastaneye de gidiyoruz şimdi. Yani bu kafana takılacak bir olay değil. Daha ne yapabilirsin ki? İltihap kapmaması lazım. O yüzden de şimdi Western Union'da çalışan abiye rica ettik. Bizim için taksi çağırdı. Taksiyi bekleyeceğiz, hastaneye gideceğiz. Aşını vuracaklar muhtemelen. Bitti gitti bu yani. Yani o kafana takılacak bir durum değil. Öyle değil mi arkadaşlar? Sen sıkıntı yapma ya.
Sıkıntı yok ya. Arkadan saldırdı. Önden saldıramazdı ama.
Benimle çok dalga geçmişti köpek konusunda. Yok Yusuf köpeklerden korkuyor dedim, yok. Birden atladı mı ger- geriliyorum dedim. Yok korkuyorsun korkuyorsun. Ama inşallah böyle bir şey başına gelmeseydi ama sıkıntı yapma.
Bir dakika. Şey, kuzenimi aramıştım doktora da. Alo.
Halledeceğiz arkadaşlar, halledeceğiz. Her şey kontrol altında. Mükemmel olacak, hiçbir sıkıntı yok.
Ya şimdi Arjantin'deyim, bir sınır şehrinde de. Ee, burada beni bir tane köpek ısırdı. Tam böyle kalçamın alt tarafından, baldır, üst baldırımdan. Böyle bir tane diş geçirdi yani. iki tane diş geçirdi öyle diyeyim sana. Ee, sokak hayvanı mı değil mi bilmiyorum. Bir evin önünde duruyor.
Bu arada konuştuğu kişi kuzeni.
Ama tasma falan yok.
Kendisi doktormuş.
Ondan da fikir alacak.
Tasma yok. Şimdi ben buradaki şeyden, dükkanlardan yardım istedik. Bir alkol malkol pansuman yaptım öyle de. Şimdi hastaneye gideceğim. Dur görüntüler arıyorum. Gösteririm gösteririm. Dur, arıyorum görüntülü. Şuradan tam.
Halledeceğiz baba ya, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Şimdi birazdan taksi gelecek, hastaneye gideceğiz.
Vallahi
Dediğim gibi aşıyı vururlar, hiçbir şey olmaz. Zımba gibi olur. Arkadaşlar geldik şimdi hastaneye. Şurası acil girişmiş. Buradan girelim direkt. Şimdi sen telefonunu hazır tutman lazım ee, şey için, çeviri için. Şuradan kaydolacağız herhalde.
Hola. Emergencia. Aa,
Baba ne oldu?
baba aşıyı vurdular oğlum. Çok iyi insanlar ya.
Ben ne dedim? Ben ne dedim?
Aşırı iyi insanlar ya.
Artık zırh yeleğim var. Şimdi köpeğin yanına gidip intikam alıyoruz.
Ama bir ay içerisinde bir daha bir daha aşı olmamız gerekiyor.
Tamam. Şimdi köpeğin yanına gidiyoruz. Bu sefer biz ısırıyoruz. Hadi. Koruma yeleğin de var. Benim dert edecek bir şey yok ya.
Oh be atlattık ya.
Bak vurdular şimdi popondan iğneyi.
Abi ama hiç köpekle alakalı bir soru sormadılar bana.
Ya yapacak bir şey yok. Dedim mi uf yaptılar. <laughs> Yaptı.
Çok iyi var ya.
<laughs>
Hepsi o kadar iyi ilgilendi ki. Vallahi buradan Arjantin e, halkına çok ısındım. Yani gerçekten çok ısındım.
Buradan Arjantin Büyük Belediyesi'ne ne söylemek istiyorsun?
Hepsi aynen. Buradan tüm beni izleyen Arjantinlilere sesleniyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Mucho gracias.
Gracias.
Hadi vamos gidelim.
Hadi baba gidelim. Üç buçukta otobüs var, ona yetişmemiz lazım. iki elli iki şu an. otuz sekiz dakikamız var.
Tamam.
Hadi.
Hadi hadi.
Hadi baba. Yüklen, yüklen, yüklen.
Ver çantayı ver. Çantaya şeyi koydum. Pasaport.
Ne dertler çıkarıyor başımıza ya. Bir köpek bir köpek tarafından ısırılmadığı kaldıydı.
Hadi hadi hadi.
O da başımıza geldi. Şimdi buradan Salta'ya gitmek için Resistencia üzerinden, Resistencia üzerinden gitmemiz lazım. Şöyle bir tomar para ödüyoruz. kırk bin peso ödüyoruz. Kişi başı yirmi bin peso. Yaklaşık bir on yedi on sekiz saatlik yolculuk var. Otobüste vallahi mükemmel bir şekilde uyuyacağız, dinleneceğiz. Salta'ya varınca da çok güzel çekimler yapacağız. İnanın ee, çok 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 güzel videolar gelecek. Çünkü doğasıyla meşhur olan bir yer Salta ve artık sosyalleşebileceğim. Hostellerde insanlar göreceğim, sohbet edebileceğim. O yüzden çok mutluyum. Şimdi pasaportları alıp otobüse doğru gidiyorum. Arkadaşlar durum değerlendirmesi yapmamız lazım. Biz Salta'ya giderken üç duraktan gidiyoruz. İlk Resistencia'ya gittik. Resistencia'dan Tucuman'a geldik. Tucuman'dan da Salta'ya geçeceğiz. Her üç bilette de benim biletim cam kenarı. Ama ilk Resistencia üç saatlik yolculukta ben cam kenarına oturdum. Resistencia'dan Tucuman'a on saatlik bir süreç olmasına rağmen Oğuzhan abi dedi ki sen cam kenarına oturdun, bu sefer sıra bende. Şimdi o da oturdu, ben de oturdum. Bu sefer diyorum ki her üç bilette de benim hakkım e, cam kenarı. Bu diyor yok. Ben mi aldım biletleri?
Ya bir kere de dürüst ol şu kameraya.
Kura, kura yapmamız lazım dedi. Şimdi bir kura yapacağız.
Bir, bir, bir kere de dürüst ol şu kameraya.
Baba dürüstüm.
Çevir bana, kesmeyeceksin ama.
Dürüst. Kesmeyeceğim baba, anlat ne?
Arkadaşlar Gitti biletleri kendisi aldı. Muhtemelen kendisini cam kenarına yazdırmış. Üçüne de.
Yemin ediyorum ki öyle bir şey yapmadım. Kendisi bilet alırken vardı. Pasaportunu verdi. Ödemeyi yaptı. Otobüs geldiği için onu erkenden verdi. Ben benim pasaportumu bekliyordum.
Parayı bıraktım.
Ben oğlum İspanyolca mı var adama cam kenarı isteyeyim?
Parayı, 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 parayı bıraktım. Pasaportu da bıraktım. Otobüsün yanına gittim.
Sen bana böyle çirkin bir yak- e, yakıştırma yaptığın için seni e, teessüf ediyorum.
Sen asıl o kamerayı açıp da kendini bu şekilde mağduriyete düşürdüğün için ben sana ben sana tepkimi koyuyorum, mesafemi koyuyorum burada.
Ben kurayı yapacağım. Mağduriyet değil baba. Kura, kura çekimini kameraya alıyorum ben.
Tamam mı?
<laughs> Kura çekimini yap.
İnsanları orada yanlış bilgilendirme.
Alakası yok. Durum değerlendirmesi yapıyoruz baba.
Dediğim şu arkadaşlar, ben evet cam kenarına oturdum.
Burayı keseceğim şimdi. Çok uzadı çünkü.
Evet on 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 saat bindim ama ben gece e, uyuduk, ikimiz de geceydi yani. Gündüz bir yerler görmek için e, oturuyoruz zaten cam kenarına.
En, en önemli yerde uyudu yani.
Niye oturulur? Gündüz kendisi geldi cam kenarından.
Tamam ha tamam ha.
Gece de ben oturdum. Evet ama karanlıkta yani.
Tamam tamam.
Şimdi bir yer görmek için cam kenarına oturuyoruz.
Üç gösterir misin kameraya?
Tamam.
Üç kere basacağız.
Nereye basacağız?
Ortaya basacaksın. Üç kere basacağız. İki olan kazanır.
Hı. Tamam al.
Bas bakalım. Tamam.
Bir.
Oğuzhan abi bir oldu. Yine bas. Bir bir. Şu an çıkan yener. Baba işte adalet.
Bunu hile.
Tamam ne hilesi ya.
Hile senin telefondan, senin, senin telefondan, senin programından.
Al kamerada var be. Kamera var.
Ben nereden bileceğim senin ayar yapmayacağını, yapmadığını?
Kazandım, kabul ettim. Kaybetseydim, kaybetseydim yok öyle değil ben yendim diye yapacaksın.
Tam bir de benim telefonumdan yapacağız o zaman.
Ya ne alakası var, öyle mi anlaştık?
Ne anlaşmadık ki zaten.
Baba bir beş saat bir saat otobüsünde bir uyuyayım da kendisi bir koridorda otursun.
Kendi kendine bir ayar yaptı oradan telefondan.
Yeter be.
Oğlum sen al.
Ben artık bıktım ya.
Furkan diye sen çok kaşmertosun.
Vallahi bıktım ya. Bıktım ya. Hepimiz Kaşmerto'yuz baba.
Sen harbi kaşmertosun ha. <laughs> Ben çok, sen çok kaşmertosun.
WhatsApp grubumuzun ismi Kaşmerto. Bu arada Furkan beni feda olsun diye bak ben kazandım.
Neyse, feda olsun kardeşim. Bir, bir, bak.
Bak bana sadaka veremezsin Oğuzhan abi.
<laughs>
Kameralarda tartışmayalım.
Bak.
Oh cam kenarıma da oturdum. Şöyle bir perdeyi açalım.
Aa, ne kadar büyük bir olay.
Oh mükemmel. Ah ah. Şöyle bir yatayım ben böyle şöyle şöyle.
Ben istemediğim için oturdun oraya.
Şöyle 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 oturayım.
<laughs>
<laughs> Bu arkadaşlar beş altı saat yolculuğumuz var şimdi Salta'ya. Ne yol çektik be. Ya yemin ederim gideceğimiz normalde dümdüz bir yol.
Güney Amerika'yı komple dolandık yani.
Ama düz direkt Salta'ya gitmedikleri için bir batıya doğru şöyle güneybatıya doğru indik. Oradan direkt batıya doğru çıktık. Oradan da yukarı kuzeye Salta'ya geçeceğiz. Yani bir U çektik yani resmen. Bütün Arjantin'i gezdik yani otobüste. Yanlış mı? Doğru.
Otostopla, otobüsle, Uber'le <laughs> gitmediğimiz yer kalmadı.
Aynen ya, bu neydi ya?
Her türlü uçakla.
Baba var ya, ilk yapacağım şey hosteli de şimdi ödedik. Hostele gideceğiz. Böyle bütün eşyalarımı bir yıkamaya vereceğim. Hepsini, hepsini. Sonra öyle bir duş alacağım ki bütün şampuanı bitireceğim. Yani on kere kafayı yıkayacağım saç olmasa da. Sakallarımı, bıyığımı, sırtımı, her yerimi on kere yıkayacağım ya. Şimdi biraz daha uyuyalım. Uykumuzu çünkü oturarak alamıyoruz. Daha fazla uyku gerekiyor. Sonra görüşürüz.
Daha ne uyuyacağım be kardeşim?
<laughs> Ne demek ya?
Daha ne uyuyacaksın? Daha ne uyuyacaksın ya?
Uyuyacağım. Sana ne? <laughs> Arkadaşlar Salta'ya vardık. Şöyle bir terminalden uzaklaşıyoruz. Baba uzun süre bir otobüse binmek istemiyorum be. Bu nedir ya? Şu soğuğa bakar mısın? Şu havaya bakın ya. Şuna bak. Donuyorum ya. Donuyorum bak. Hırkamı giydim. Altıma uzun eşofman. Bu eşofmanın altında da o kısa eşofmanım var. Eşofmanı çıkarmadım. Direkt üzerine giydim ya. Vallahi buz gibi hava ya. Bir de şu sulu mulu göllü yerlere gideceğiz. Orada da kesin daha da fazla esiyordur. Bu Salta'da da eğlenceden çok daha çok böyle <clears throat> çok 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 kelime haznem biraz bayağı kötü olmaya başladı. Salta gezisinde hedefim şu. Gezilecek yerleri size göstermek istiyorum bu sefer. Dörtlü gezip hep gırgır şamata eğlence videolarıydı. Bu videom daha çok turistik yerler, manzaralar, belki de yemekler, e, güzel görseller kapabileceğim görüntüleri paylaşacağım sizinle. Böyle karar verdim. Bu videoda böyle olsun. Arjantin Salta hakkını, hakkında güzel bir bilginiz olmasını istiyorum. Buradan şimdi bir hostele gidelim, bir yerleşelim. Yarın güzel hava olursa başlayacağız gezmeye. Sizinle birlikte gezeceğiz. Woohoo! <laughs> Havaya bak. Bu ne kadar kötü bir hava. Bu arada ters gidiyoruz. Şuradan gitmemiz lazım. <laughs>